Arkadaşlar bugün sizlerle Fortnite oynuyorum. Ee, kasa buldum bir tane ama bu mega. Bundan arkadaşlar ya hiçbir şey çıkmadı. Yoksa bundan bazuka veya hmm, Scar vesaire şeyler çıkıyor. Oyundaki en güçlü silahı söyleyemeyeceğim. Ama bana gelirse bence sniper ve bazuka ve Scar. Bunlar e, bence en şeyler. En güçlü silahlar. Evet, oraya patlatacağım arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar, bu adam birileri vurdu. Arkada Midas Reis. Aldım. Koş koş koş. Arkadaşlar onun aşağı gitmemesi lazım. Nerede Midas Reis? Gel bakalım. Tam gidiyordu arkadaşlar. Son anda aldım Midas Reis'imizi. Midas buranın kısaca başkanı. Evet. Midas. Şunu içeyim mi? Silah. Silah Midas'ın arkadaşlar. Keşke bundan içseydim ilk önce ya. Şundan. Sargı bezine ihtiyacımız yok. Keşke o mavi kutudan arkadaşlar bazuka ve veya şey çıksaydı. Hmm. Arkadaşlar bir şey attılar buraya. Bir şey atıyorlar arkadaşlar. Bazuka gibi. Ay. Burnum kaşındı. Evet arkadaşlar buraya bir şey atıyorlar. Aha. Şöyle birazcık yakından çeksene. Bir şey atıyorlar ama patlatıyorlar buraya ya. Kim varsa keseceğim onu. Arkadaşlar bazuka var.
Bazuka vardı arkadaşlar. Beleş. <laughs> Beleşe bazuka bulduk. İyi. Şimdi kasayı açmaya gidiyorum arkadaşlar. Kasayı açacağım. Buranın kasasını açacağım. Bir şeyler fırlatıyorlar ama anlamadım ne olduklarını. Şurayı demirle. Burayı bir tane sonra öldürelim mi? Tamam, öldürdük. Kasamızı açalım. Evet, Scar çıktı. Bundan da sniper çıktı. Ben buna kısaca sneak diyorum. Arkadaşlar birileri var sanki burada. O yüzden çok şey yapmıyorum. Bunu kurtardılar sandım ben arkadaşlar. Arkadaşlar adam gördüm orada. O yüzden kaçtım hemen. Botla uzaklaşacağım buradan. Adamı kessem. Evet arkadaşlar. Aldım. Aldım.
altmış beş mermi. Arkadaşlar. Roket at arkadaşlar. Sıfır üç Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar nasıl olabilir böyle bir şey? Şoktayım. <laughs> Arkadaşlar bazukamdan ölüyordum. Kendi bazukamdan. Bir dakika ya. Senin yerine bak. Üç. Bende kaç mermi var? İki mermi. Nasıl bende iki mermi? Oley li li. Bunu bir deneyeceğim. Aa. Denediğimi yaptım arkadaşlar. Şuradan. Arkadaşlar bazuka olmasaydı ölüyordum. Bazuka vardı şuradan. Aha. Arkadaşlar şurada bir tane adam var. Çalılığa girdi. Şuraya koy, koy. Bakalım karaya çıksın arkadaşlar. Tamam. Karaya çıkmasını bekleyeceğim. Koş koş koş. Adamı öldüreceğim. doksan beş vurdum arkadaşlar. doksan beş vurdum, öldürdüm. Bir kit çıksa var ya. Ölsün kendi. Veya kazma vuracağım. Kazma kazma vururuz. Arkadaşlar hiç kimse kit olmaz ya. Sonra sniper mermisi var. İyi. Küçüklerden ben içmiyorum. Arkadaşlar öldü. Aa, kasada şey var mıydı? Abi kasada kit vardı. Bir dakika yakınsa tamam ya giderim ben. Kasada kit vardı.
Yok muydu ki ya? Kasada kit vardı ya. Abi kasada kit vardı, doğru. Galiba kit vardı. Bir bakalım. Buradakilerin hepsi gebermiş. Arkadaşlar benim bir taktiğim var. Evet. Bunu Mert izlerse kesin kör diyecek. Bu maç bitsin, bitince kapatacağım arkadaşlar. Mert bunu izleyince kör diyecek kesin. Evet. Arkadaşlar hocam. Arkadaşlar. Adam beni adama bir tane bile vuramadım arkadaşlar. Evet. Bu videomuzdan bu kadar. Anne sen de bir görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.
Ve senin yerine yine edeyim. Ee, like atmayı, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.